Neredeyiz? Çok özel bir yerdeyiz. Türkiye'nin batı noktasına doğru Lüleburgaz'a geldik. Lüleburgaz'da Ertuğrul Köyü'ne böyle köy içerisinden bizi koyunlar karşıladı. Yağmur vardı. Biraz zorluk geçtik o yoldan ama sonrasında bizi köpüşler karşıladı ve Nurten Hanım karşıladı. Nurten Hanım'ın eşi Salih Hocam da öğretmenler. İkisi de öğretmen. Biliyorsunuz benim öğretmenlere e, bir sonsuz saygı duruşum var ama e, anla, kendileri hikayelerini anlatacaklar ama zannediyorum ki köy enstitüleri de işin içerisinde, eşinden dolayı gelin olarak geldiği yerde burayı büyütmüş, yüceltmiş. İnanılmaz şekilde aşağıda kahvaltı verdik. Ne diyoruz? Ertuğrul Köyü Cumhuriyet Kadınları'nın burada aktivitesini gerçekleştiriyor. Tam bir Cumhuriyet kadını. Şimdi yanımda Salih Hocam var. Dedi ki elli kişi biz geldik. Bize sofra hazırlamışlardı sabahın köründe burada. E, kaçta kalktılar bilmiyorum. Birazdan onu soracağım.
Beş buçuk, beşte kalktım.
Beş buçukta kalkmışlar, Nurten Hocam söylüyor. Gelin gelmiş. Sonra burada e, koro kurmuş.
Bir dakika.
Heh.
Şükran Akdeniz yönetiminde bir koro kurduk. Şükran Akdeniz koronun esas sahibi.
Heh, şimdi, şimdi hocam kendisi çok heyecanlı ama ben de onun kadar heyecanlıyım. Şimdi önümde bakın görüyor musunuz şu el işlerine bizi. Bunlar basit şekilleri ama bu Türk Türk motiflerinin zenginliği ve burası kışında oturulan, biz bahçede oturduk mekan. Burada da bir çalışanlarımızdan, emekçilerimizden birinin kızı ders çalışıyor. Bildiğiniz bu özlediğimiz sobalardan, bilmiyorum. Hatırlayanlar, evet, kömür sobası benim özledim.
Onun sobası. Evet.
Şimdi hocam söz sizde. Önce gelin hanımdan başlayalım. Lütfen Nurten.
Ee, ben emekli öğretmen Nurten Çoban. Edirne Kız Öğretmen Okulu altmış üç altmış dört mezunuyum. Ee, bu köye altmış dokuz yılında gelin geldim. Kayınpederim de eski muhtarlarından, eğitim yanlısı bir muhtar. Ee, onun hatırına ben de bu eğitimle ilgili, Atatürk ve Cumhuriyet'le ilgili işleri e, yönetiminde yardımcı oluyorum. E, Şükran Akdeniz öğretmenimiz e, bu koronun kurulmasında büyük emeği var. Esas koroyu kuran odur. Ben de yanında yardım ettim.
Evet.
Zaten Şükran Hanım da bu köyden, doğma büyüme bu köylü.
E, b- evet.
Babası Eğitim Enstitüsü mezunu Şükrü Akdeniz'dir. Eğitim Enstitüsü mezu-, mezunu olmanın e, köy enstitüsü,
Köy enstitülerinden yani.
Hangisi onu da belirtelim hocam.
köy
Kepirtepe miydi?
Kepirtepe
Kepirtepe Köy Enstitüsü mezunu.
Buyurun efendim.
olmanın, evet, e, köy enstitüsü ışığı Şükran Hanım'a da yansımış ki bu köyde e, koro kurmaya teşebbüs etti.
Kepirtepe. Evet. Kesinlikle.
Acaba yap, olur mu olmaz mı derken biz koroyu teşkil ettik.
iki bin on altı mı hocam?
iki bin on altı yılıydı. Koromuz çok tutuldu. Güzel işler yaptık. elli iki tane konser verdik Türkiye'nin çeşitli yerlerinde.
Çok güzel.
Tabii Şükran Hanım keman çalıyor. Ee, yine e, Kepirtepe mezunu öğretmen arkadaşlarımız Şaban Çalışan, Ahmet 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 Ayan, Cevahittin hocalarım e, bu müzik olarak yardım ettiler koroya.
Hocam bölüyorum ama e, buradaki yaşayan bizim e, kadınlarımızdan oluşturuyorsunuz değil mi? Müziğe yatkınlıkları var mı yoksa öğretiyor musunuz? Nasıl süreç?
Hayır hayır, tarladan aldık onları.
Ha. Ha, orayı anlatın.
Tarladan, evden çocuklarını, hayvanlarını affedersiniz, ineklerini, hastaları varsa baktıklarını yarım bırak, evde bırakarak koşa koşa bize geldiler.
Kaç kişilikti?
Bir, ilk başta yirmi iki kişiydik. İşte kimisi hacı oldu, iki kişimiz hacı oldu, bıraktı. Efendime söyleyeyim, bazısının eşi öldü, işte günahtır bilmem ne şeklinde şey yaptılar.
Evet.
Köyümüz çok aydın bir köy, onu da söyleyeyim.
Evet.
Her evde bir öğretmenimiz mevcuttur.
Es.
Neden? Şükrü Akdeniz hocamızın sayesinde ve eğitim yanlısı Salih Çoban muhtarımız, e, Kamil Çoban muhtarımız sayesinde köyde e, öğretmen olmayan evimiz yok.
Burası da muhtarlık binası değil mi? Bizim geldiğimiz
Burası da muhtarlık binası. Daha önce zorluklarla karşılaştık. Ee, köhne evlerde, köhne yerlerde bu işi yaptık ama bu sene Sayın Kaymakamımız ve muhtarımızın e, e, uğraşılarıyla hele şükür bir evimiz rahat çalışacak bir yerimiz oldu.
desteğiyle. Evet. Daha çok da duyuracağız size.
Evet, inşallah işte böyle korolar, korolarımız olarak e, şimdi kahvaltıya dönüş yaptık.
Peki. Ha, onu sormak istiyorum. Şimdi muhteşem bir köy so- e, sofrası. Bu sadece Türkiye'de yaşayanlar için değil, Avrupa için de çok, dünyanın her noktası için. E, bir o Grek usulü müydü? Yani o pişiler böyle.
Evet, bu daha bizim atalarımızdan kalma lokma deniyor, pişi deniyor.
Evet.
Ondan sonra kulaç deniyor bazı yerlerde.
Ama çok büyük, böyle değişikti o biraz.
Evet, biz bize mahsus yalnız. Onun büyüklükleri, mayası, sırrı bizde.
Heh. Ha, bir de süt içtik isteyene.
Süt, tabii.
Zerdeçal, zeytin, maydanoz.
Ertuğrul, Ertuğrul Köy ismiyle Kabalka.
Hepsi yerli. Ertuğrulköy kabalkası meşhur.
Ha.
Kendileri de bir katkıda bulunuyorlar. Süt bilmem bir şeyler koyuyorlar içlerine. Güzel, beğeniliyor. Yani sayısı belli değil gelen e, arkadaşlarımız yediklerinin sayısı belli değil. Severek yiyorlar. Biz de mutlu oluyoruz.
E, çok, çok, çok güzel insanlar.
Köyümüz çok cömert, çalışkan. Kadınlarımız güler yüzlü.
Aynen öyle ve bizi çok tatlı karşıladılar. Kıyamadım ben onlara. Onun için dedim kaçta kalktılar ki buraya hazırladı elli kişi.
Erkenden.
E, normalde hep sürekli burada bir e, şey var değil mi? E, gidiş geliş ziyaretler böyle oluyor. Duya-
Ziyaretlerimiz oluyor. Yalnız e, bize iki gün önceden haber veriliyor.
Salgın dönemi belki. Evet.
Ona göre e, hazırlıklarımızı yapıyoruz.
Size nasıl irtibatta bulunabilirler? Onu da söylerseniz burada size gelmek isteyenler telefon.
Bize gelmek isteyenler benim telefonum İkbal Kardeşimizin telefonu var. Onu e, yazıyoruz şeylerde.
Evet, ben videonun altına vereceğim. Onu bana verirsiniz. E, dileriz.
Ondan, onun telefonuyla iki gün önceden sayı belirtilip e, irtibat kuruyor.
Evet.
Çünkü kalan günler mesela bu, bugün öğleden sonra tarlaya gidecek şeyler.
Evet. Heh, onu soracağım. Şimdi bu e, hizmet eden bize sağ olsun büyüklerimiz onlar bize hanımefendiler çayımızı sütümüzü su içtiniz mi? E, dört döndüler, karşıladılar o özel kıyafetleriyle ve bize galiba bir müzik de sunacaklar zannediyorum.
Evet, şimdi
Şimdi e, hem hizmet ediyorlar hem bunu yapıyorlar. Beş buçukta kalktılar işte, a, yani gözlerim doluyor Anadolu kadınının o, yani bu anlatılmaz.
evet fedakarlığı. Şimdi bundan sonra tarlaya gidecekler. Biz ya günlerini kazacaklar ayçiçeği veyahut da biberini sulayacak, bilmem nesini sulayacak.
Ve korodalar mı aynı zamanda?
Aynı zamanda korodalar.
Müthiş bir şey.
Korodakiler hizmet ediyor. İşte kendi feda. Şükran Hanım'ın da çok büyük, en büyük emek Şükran Hanım'ın onlara işte sofra adabını, efendim nasıl ikram edileceğini, nasıl sunulacağını büyük emekler vererek e, yetiştirdik yani bu. E,
Ellerinize sağlık, yüreğinize sağlık hocam. Çok zor işleri başarıyorsunuz. Yani Anadolu, e, tıpkı e, eski ilk o fabrika ayarlarımız, Cumhuriyet döneminin kalkınmasını aslında bize veriyorsunuz. Tekrar hatırlatıyorsunuz. Herkesi buraya davet ediyorum. Yani bunu yazacağız, çizeceğiz inşallah ama tabii ben merak ediyorum karşılaşmanız da iki öğretmenin karşılaşması nasıl oldu? Gelin olduğunuz yere vefa e, borcu var ama kısaca bir şey değinmek istiyorum. Biz çağdaş yaşam olarak buraya geldik Cumhuriyet kadınları olarak. Cumhuriyete bakışınızı zaten gösteriyorsunuz ama kısa bir mesajınızı alayım, hemen eşinize döneceğim, hocama döneceğim.
Şimdi zaten e, benim de öğretmen, e, öğretmenlerim Cumhuriyet ve Atatürk sevdalısı öğretmenlerdi. Bunlar bize nakşedildi ve yüreğimizden artık onu kimse silemez. Ne kadar silmeye uğraşsalar da silemezler. Ben emekli öğretmenim, işim bitti demedim. E, şu anda yetmiş altı yaşındayım.
Yüreğinize sağlık. Maşallah.
İşim bitti demedim ve köyüme yararlı olmak, Cumhuriyet ve Atatürk sesini köylerde duyurmak için uğraşıyoruz.
Yüreğinize sağlık.
Bütün e, köy kadınlarımıza da bunu aşıladık zaten. Onlar da işte böyle bazen koromuzla, bazen kahvaltılarımızla bu işi devam ettirecekler inşallah.
Harikasınız. Peki nasıl tanıştınız? Aynı yere mi atanmıştınız? Merak ettim hocam.
Biz e, efendim söyleyeyim, e, burada e, ben Pınarhisarlıyım. Pınar, e, Ertuğrul ve Pınarhisar'a bağlıydı o zamanlar. Şimdi Lüleburgaz'a bağlı.
Evet, tabelada öyle yazıyor gelirken.
Tabii gelip giderken e, gör, aile görmüş önce. Önce ailelerimiz.
Kaç yıla hocam? Söyleyin onu.
bin dokuz yüz altmış dokuz yılı, on dört Ağustos bin dokuz yüz altmış dokuz yılında.
Oho oh. Aya, Ay'a giderken dünya, siz tanıştınız.
Ve zaten evet o e, yeni
altmış sekizde.
altmış sekiz.
evlendik, düğünümüz oldu, aya çıkıldı zaten.
Düğün burada mı oldu hocam? Köyde mi?
Düğün hem burada oldu hem Pınarhisar'da oldu.
Ay harikasınız.
Evet.
Peki hocamın branşı nedir?
Hocam da Kepirtepe Eğitim Enstitüsü mezunu. O da ilkokul
Yapıldı.
Köy.
öğretmeni, ben de ilkokul öğretmeniyim.
İlk. Nerelerde görev yaptınız hocam?
Rize'nin Akseçim köyünde.
Benim, benim ilk görev yerim Adıyaman, Adıyaman Kuşakkaya diye bir köyde.
Öyle mi?
İki sene orada kaldım. Bir sene Manisa'da kaldım.
Vize'nin Aksicim köyünde kaldım.
Aksicim Köyü.
Ondan sonra Pınarhisar,
Pınarhisar'ın Sütlüce Köyü'nde.
Evet, Sütlüce Köyü.
Pınarhisar Sütlüce köyünde.
Ama benim e, hocam tabii hürmetinize bir, bir hatamız olursa affolsun. Yani saygımız büyük size. Hele köy enstitüleri öğretmenler, Cumhuriyet e, öğretmenlerisiniz. Ama bir şey değin, değindi hocam, Salih hocam dedi ki biz kahvaltı ettik şimdi geldiniz. Bir beş dakikanızı alabilir miyim dediğimde arkadaşlar, dostlar, dinleyenler dedi ki kahvaltı etmedi daha dedi. Bakın Anadolu kadınına işte kadının var olduğunu size saygı duyan bir erkek, bir beyefendi, bir öğretmen var. İşte budur olay. Birlikte bir şey üretiyorlar, ortaya koyuyorlar. Gerçeklikte bu. Değil mi hocam?
Zaten onun desteği olmasa bu işi yapamayız yani.
Olmaz. Kadını onurlandıran da erkektir, erkeği onurlandıran da kadındır.
Şükran öğretmen de olsa, Şükran kardeşimiz de olsa, ben de olsam danışırız.
Tabii.
Salih öğretmenim ne diyorsunuz, bunu yapalım mı, yapmayalım mı diyoruz yani.
Müziğin içine giriyor mu Salih hocam?
Müziğe girmiyor.
Yani müziğin içinde <laughs>
<laughs>
Peki şu andaki ikinizin müşterek konusu ve uzman sorusu olarak ne görüyorsunuz eğitim sistemimizi? İyi olacağız mı inşallah ileride?
Biraz ümitlerimiz kırık. Köy enstitüleri eğitimini arıyoruz. İnşallah geriye gelir bu köy enstitü eğitimi ve yeniden canlanır eğitim. E, şu anda ezberci bir eğitim devam ediyor. Batıya doğru veya işte Batı devletlerine özeniyoruz. Ama inşallah olacak. Bunu hep birlikte gel, geliyor gelecek olan.
İnşallah. Kesinlikle. Geliyor gelmekte olan.
Bir...
Salih hocam sizin de düşüncelerinizi alayım. Aç bırakmayayım. Kıyamıyorum ben de.
Ay aşk olsun.
Valla benim düşüncelerim aynı.
Aynısınız. Beraber yürüyoruz bu yolda zaten diyorsunuz değil mi?
Beraber yürüyoruz.
Çok teşekkür ediyorum.
İnşallah,
Ay ben teşekkür ederim.
Bizi burada ağırladığınız için.
inşallah umut olur.
İnşallah. Siz olduğunuz müddetçe bakın bu işte bizim var olduğumuz o e, dokumuzu, kokumuzu, Anadolu'muzu, o verginliğimizi kimsenin kimseye ötekileştirmediği, e, o güzel insanın arkanızda onun Atatürk e, Cumhuriyet değerleri kazanımlarıyla hep varsınız, var olacaksınız ve var edeceğiz inşallah.
İnşallah. İnşallah. Sağ olun.
Yanımızda da bakın ders çalışıyor orada.
Sağ olun.
Şimdi bizim fotoğrafımızı çekecek inşallah. Peki çok teşekkür ediyorum her şey için.
Ben teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.